Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. on dokuz Temmuz Cuma gününden sizlere sesleniyorum. Borsa İstanbul yüz endeksi on bir bin yüz elli altı puanla haftayı yükselişle kapadı. Son günde de yükselişini devam ettirdi Borsa İstanbul. Evet, dolarda ve euroda düşüşler var. Euro'da biraz daha fazla olmak kaydıyla dolarda da belli bir miktarda düşüş var. Fakat otuz üç liranın altına gerilemedi. Altının onsunda ise iki bin dört yüz doların altını gördük. Tabii çok az bir altı ama en azından e, iki bin dört yüzün altına indiğini gördük. Tabii bir nokta doksan altın onsu için az bir miktar değil. Brent petrolde de iki otuz dokuzluk bir gerileme mevcut arkadaşlar. E, emtialara baktığımızda genel olarak bir gerileme var zaten. Paladyum düşüyor. E, gümüş aynı şekilde yüzde iki düşüyor. Bakır düşüyor. Platin düşüyor. E, şu an için emtiaların hepsinde bir eksi e, durum söz konusu. Hani e, tamamen kırmızı bir e, ekran karşımızda görüyorsunuz. Zaten bir kısmı altın üzerine ama diğerlerinde de e, düşüşler var. E, en az düşüş ancak ona bakabiliriz ama düşmeyen yok. Artıda yeşilde olan bir tane dahi e, emtia şu an için gözükmüyor. En sektörlere baktığımızda ne görüyoruz? Spor birinci sırada, mobilya, dekorasyon, bankacılık, tekstil, giyim, deri ve ilaç ve sağlığın artan sektörlerde olduğunu görmekteyiz. Düşenlere baktığımızda ise tasarruf, finansman, emeklilik, ambalaj, teknolojik ürün ticareti ve metal eşya ve makina mevcut. Peki halka arzlarda durum ne arkadaşlar? Efor Çay bugün tavan yapmış. Seymen Gıda ekside, Horoz Lojistik ekside, e, Yiğit Akü artıda, e, artı bir de olsa en azından artıda. Altın Kılıç e, baktığımızda ise o da eksi iki nokta doksan beşte. Evet, altın düşüyor ama e, bazı şirketlerimizde altınla ilgili haberler var. Altın gibi bir haber var. E, nedir? Son günlerde ufak ufak çok fazla hissettirmeden artan bir şirketimiz. Yıllardır konuştuğumuz temettü şirketi Ereğli Demir Çelik'ten bahsediyorum arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki arası temettücülerin en fazla konuştuğu, en çok e, yatırım yapma üzerine en fazla alım yaptığı fakat iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasında da e, fiyatlarının çok artmaması, enflasyon karşısında erimesinden dolayı e, çoğu yatırımcının açıkçası yani memnun kalmadığı bir yatırım olan Ereğli aslında e, yıllardır vermediğini, bir iki yıldır vermediğini ufak ufak vermeye başladı. Bu sene bir bedelsiz açıkladı biliyorsunuz. Bir de temettü açıkladı. Ona da bakalım hemen. E, ne kadar açıkladı? Bakın elli kuruş temettü dağıttı. kırk beş kuruş pardon. E, bedelsiz ise hala şey olmadı, onay gelmedi. yüzde yüzlük bir bedelsiz var. E, bunun onayı şu an için bekleniyor. Ama şirkette güzel haberler var arkadaşlar. Ufak ufak zaten temel verilerde de toplanma var. E, güzel haberlerden biri de nedir? Altınla alakalı bir haber var. Neymiş arkadaşlar? Ona bir bakalım. E, şirketin bağlı ortaklığı olan Erdemir Madencilik uhdesinde bulunan ve Sivas'ta yer alan maden sahasında altın madenine rastlanmış. Olası rezerv miktarının ölçümlenebilmesi amacıyla Ulusal Maden Kaynak ve Rezerv Raporlama Komisyonu standartlarında çalışma başlatılmasına karar verildi diyor. Bingöl'de de güzel bir maden vardı hatırladığınız kadarıyla. E, bu çök kömür üzerine, yani direkt Ereğli'nin enerji maliyetlerini dibe vurduracak bir maden vardı. E, şimdi bir de e, Sivas'ta yer alan maden sahasında direkt altın, yani direkt para açıkçası e, bir maden bulundu. Ha tabii bunlar nasıl çıkarılır, ne şartlarda çıkarılır, e, Ereğli bundan ne kadar faydalanır önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bana sorarsanız her türlü olumlu bir haber. Altın madeni buluyorsunuz, buna olumsuz bir haber deme şansınız var mı? Yok. E, sonuç itibariyle Ereğli'nin kendi faaliyet alanında olmayabilir ama e, para paradır arkadaşlar. Buradan bir gelir elde edecektir şirket. Bu geliriyle de belki teknoloji yatırımı yapacaktır. Kendi faaliyet alanlarına iyi yatırımlar, daha iyi yatırımlar yapabilecektir. Ne bileyim İskenderun Demirçelik'e e, yatırımlarını arttıracaktır. O bölgede işte depremin yaraları sarıldı deniyor ama belki e, işte robotik teknoloji üzerine, e, otomasyon üzerine çalışmalarını arttıracaktır e, gibi gibi senaryoları üretebiliriz. Yani kısacası para gelsin de <laughs> gerisini Ereğli Demir Çelik'in e, yönetim kurulu kararını her türlü verir. Peki son bilançosunda durum ne Ereğli'nin, bir de ona bakalım. E, son bilançosunda aslında Ereğli'nin toparlamaya başladığını bizlere gösteriyor. Bakın yüzde seksen dokuz satışlarda artış var. Esas faaliyet karı geçen sene zaten depremin de etkisiyle çok kötüydü. H R C fiyatları da düşmüştü. E, bunların hepsini topladığımızda ne oldu? Tabii e, şirketin mali durumu kötüye gitti. Fakat e, son bilançoya baktığımızda artık sekiz milyar sekiz yüz milyona gelen bir e, esas faaliyet karı görüyoruz. beş milyar altı yüz milyona gelen de bir net dönem karı görüyoruz ki doksan milyona kadar gerilemişti. Öz kaynaklarda da güzel yüzde on ikilik bir artış söz konusu. E, borçlarda artış var, borçta da artış var. Tabii bu da e, olumsuz ama kötü bir sene atlattı Ereğli. E, bu açıdan baktığımızda yani gene kendini toparlama potansiyeli yüksek şirketlerimizden biri ki nitekim dönem varlıklarına baktığınızda ise yüz elli iki milyarlık bir dönem varlığı var. Yani bu borcun üç katı kadar ortalama bir dönem varlığı mevcut. Ya ki bakın bu yani üç çeyrek dört çeyrek önce zarar açıkladı şirket. Bu da nedir? Depremin etkisidir. Bunları da unutmamak lazım. Kötü bir deprem atlattık arkadaşlar. Ölenlere bu arada tekrardan Allah rahmet eylesin. altı Şubat Maraş depreminden bahsediyorum tabii. Ereğli Demirçelik'i nasıl etkiledi? İskenderun Demirçelik fabrikası üzerinden Ereğli Demirçelik de olumsuz bir şekilde etkilendi tabii.
Evet, öz kaynak karlılığı bakın eksiye kadar gerilemişti. iki altmış yediye çıktı. Şimdi ise beş seksen beşe yavaş gidiyor. Ama istikrarlı bir şekilde artması da olumlu. E, şirket büyük bir şirket tabii, kolay değil. Bazı şeyleri toparlamak e, basit değil. Kaldıraç oranı epey bir yetmişin altında güzel. Cari oran bir kırk dokuza düşmüş. Bunun bir ellinin üzerine atması lazım. Evet, peki karne bizlere ne diyor arkadaşlar? altıda üç borçluluk, altıda beş büyüme, altıda beş karlılık, gayet iyi. Takas analizine bakalım. Birinci sırada Citi var. Önemli ama sürekli de satış pozisyonunda, bunu da unutmamak gerekir. ikide Oyak var. üçte İş Yatırım var. üç aylıkta İş Yatırım en çok satanlarda ama tekrardan almaya başlamış arkadaşlar. Bunlar hep tabii ki e, önemli veriler ve önemli farklılıklar. Ziraat Yatırım var. üç aylıkta gene ve Garanti Yatırım var. Alanlara bakalım. Yatırım fonları gayet güzel. E, Bulls Yatırım menkul değerler ve ünlü menkul değerler alıyor. Peki yabancı ne yapmış? EREĞLİ'de bakın yabancı son dört aydır Ereğli'yi almakta ki EREĞLİ'de de fiyat hareketleri gerçekten mevcutta artış söz konusu. Fonlara bakalım. Fonlar ne diyor arkadaşlar? Fonlarda dört otuz yedi ile H K H Hedef Portföy Katılım Hisse Senedi fonunda yüklü bir artış var. Hatta giriş var diyelim. Çünkü daha önce hiç pozisyon yokmuş. dört elli yediye yükseltmişler. on yedi sıfır beş bakın bir kırk ikiden on sekiz kırk yediye artırılan bir Ereğli'den bahsediyoruz. İstanbul Portföy İstatistiksel Arbitraj Serbest Fonu bayağı yüksek bir oranda artıyor. Ee, onun haricinde hangi fonumuzda e, bu şekilde giriş var arkadaşlar, ona bakıyoruz. Aziz Allah. iki elli sekizde R B H fonu, Albaraka Portföy Katılım Hisse Senedi fonu. Ee, başka başka bakalım. Epey bir fonda var. iki yirmi iki K S T fonu var. Albatros Portföy Katılım Hisse Senedi fonu. on iki altmış dokuz A O J fonu var. Albatros Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Serbest T L fonu. Evet, başka fonlarda giriş var mı? Şu an için ya, e, hepsinde bir artış var ama yüksek oranda artanlarla biz konuşuyoruz. İHA fonu var. Albatros Portföy ikinci hisse, ikinci hisse senedi fonu dört nokta doksan pozisyonunu arttırmış. iki kırk dokuz D L D Deniz Portföy Sürdürülebilirlik Hisse Senedi fonu gene güzel bir oranda artış göstermiş. Evet, e, fonlar bitmiyor açıkçası. Bakın burada da satan fonlar da mevcut tabi. Hepsi de almıyor. Evet, ezandan sonra da tekniğe bakıp e, videomuzu tamamlayacağız. Evet, Ereğli'nin tekniğine bakacak olursak burada bir kanal çalışmamız var arkadaşlar. Kanal çalışmamızda e, kanal çalışması nedir? Öncelikle onu sizlere bir aktarayım. E, dip noktalarını birleştirirsiniz, bir çizgi çekersiniz. E, tepe noktalarını da birleştirip bir çizgi daha çekersiniz. E, şirketin fiyat hareketleri o iki çizgi arasındaki kanalda gerçekleşir. Kanalın dip noktasına geldiğinde ise artık e, alım noktası diyebileceğimiz noktalardır. Ha, bunun tam e, kuruşu kuruşuna bulmak kolay değildir ama bakın bu noktada da e, ne kadar burada bakın yirmi otuz kuruş aşağı inse de ne olmuş? Buradan sonra yukarı yönlü hareketini sağlamış. Şimdi bu noktada Ereğli'de e, bir artık tepe noktaları gelme var ki şöyle bir yakınlaştıralım. E, iğne atmış, geri düşmüş. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya kanalı yukarı yönlü kıracak, seksen doksan lira hedeflerine doğru gidecek ya da artık e, belli bir düzeltme yapıp kanalın orta hedefinden belki tekrardan yukarı yönlü hareket edebilir veya tekrardan aşağı inebilir. E, bunu da alıcıların ve satıcıların arasındaki farkla göreceğiz. Yani bunu e, tahmin etmek kolay mı? Değil. Ama kanalın hedefinin kırıl, kırılmadığını takip edebiliriz. Nasıl takip edebiliriz? Fiyat hareketleri kanalın üst bandına çıktıktan sonra belli bir süre kalırsa artık bu kanal e, işlemez hale gelmiştir ve yeni bir kanal çalışması şirket yapabilir hale e, gelecektir diyeceğiz arkadaşlar. Ama bunun için ne yapmak lazım? Tabii takip etmek lazım. E, dediğim gibi aslında dip noktalarda alımlar yapabilmek bir nebze mümkün ama tepe noktaları bulabilmek her zaman kolay olmuyor. E, belli senaryolar üretebiliyoruz. Teknikte belli e, grafikler çizebiliyoruz. Belli formasyonları sağlayabiliyoruz. E, bunları e, grafik üzerinde uygulamaya çalışabiliyoruz ama yüzde yüz yanılmama payı olmak gibi bir ihtimal maalesef yok. Ama dediğim gibi şu an için Ereğli kanalın tepe noktasında, yani uygun bölgelerde değil gibi gözüküyor. Ama e, bu kanalı aşıp da yeni bir kanal açarsa da o kanalın da dip noktasında olmuş olacak şu an. E, yani çift taraflı baktığınızda ne olabilir? İki ihtimal de her zaman mevcuttur e, diyoruz ve ve fiyata e, dolar bazlı da bakmamız gerektiğini hatırlayarak bir de ona bakıp e, videomuzu bu noktada tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı durum ne? Dolar bazlı da bakacak olursak yine bir e, kanal çalışmamız var burada. Hem de uzun süredir devamı gelen bir kanal. Bakın iki bin e, kaçlardan beri, belki de fiyat hareketinin başından beri aynen. E, bu kanala göre baktığımızda ise aslında çok pahalı noktalarda olmadığını Ereğli'nin görüyoruz. Yani olay T L'de farklı, e, dolarda farklı. Tabii ki aslında önemli olan yabancının da baktığı dolardır arkadaşlar. E, dolarda durum farklı. Yani kanal dibinde değil ama e, tepe noktalarında da değil. E, burada en azından orta banda kadar gidecek olursa iki kırk altıya kadar gidebilme potansiyeli var. Neyde? Dolarda. iki kırk altı, yani iki dolar kırk altı sentten bahsediyoruz. Yani bu şekilde çoklu değerlendirdiğinizde teknikte e, hata yapma şansınız azalır arkadaşlar. Yok olur demiyorum, azalır diyorum. Bunu dikkatlice dinlemeniz lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.